İsim kendinizi tanıtır mısınız?
İsa Güneş benim adım. Şu anda biz e, iş mağduruyuz. O S M Hastanesi olarak biz orada çalışıyorduk. Toplam sekiz yüz dokuz yüz kişiydik. Ailemizi hesapladığınız zaman e, beş bin altı bin kişiyi buluyor. Biz buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza veya da Başbakanımıza sesleniyorum. Allah için bir an önce buna el koysun. Kim suçluysa onu yakalasın. Şimdi orada altı bin kişinin hiçbir suçu yok. Veya da ortakların da kim suçu varsa onu yakalasınlar. Yani bir oradaki e, çok insanın suçsuz olduğuna eminim. Yani bir an önce e, Şanlıurfa'mıza böyle güzel bir hastanenin bir an önce açılmasını istiyoruz. Yani Allah için e, sesimizi duysunlar.
Evet. Kaç yıldır çalışıyordunuz O S M'de?
Yani ben O S M'de sekiz yıldır, uzmanlar da dört yıl, on iki yıldır orada çalışıyorum.
sekiz yıldır. Ee,
Yani hastanemizin hastanemizin e, verdiği hizmeti hiç Urfa Hastanesi olarak hani hastane genelinde hiç kimse vermemiştir.
haklarınızı alabildiniz mi acaba? Haklarınız
Böyle güzel bir hastane yapıldığından e, Urfa gurur duyması lazım ama Şanlıurfa'mız hiç sahip çıkmadı hastanemize.
Urfa'ya ve bölgeye hitap ediyor muydu hastane?
Herkes sessiz kaldı. Urfa'ya çok hitap ediyordu. Günlük iki bin, iki bin hastamıza bakıyordu günlük.
Yani bölge, çevre illerden gelenler oluyor muydu?
iki bin hastamıza bakıyordu. Ee, sayın milletvekillerimiz hiç sahip çıkmadı. Seçim zamanı geldikleri zaman bize oy verin, biz buranın sahibiyiz, biz burada e, size bakacağız, bilmem ne yapılacak. Hiç kimse sesini bile çıkarmadı. Bizi e, yanlış gözle algıladılar. Bizim hastanemizi kapatmaların e, doğru olduğunu bulmuyorum. Kesinlikle. Yani altı bin kişinin ne suçu var? altı bin aile oradan yemek, ekmek yiyordu.
Şu an iş bulabiliyor musunuz?
Şu anda hiçbir yerde iş bulamıyoruz. Perişan olmuşuz. Yani sadece bizim evden e, kardeşlerimle beraber üç kişi orada çalışıyorduk. Şu anda hiçbirimiz iş bulamıyor. Nereye gidersek alamıyoruz.
Yani o bir durgunluk söz konusu mu iş piyasasında?
Yok, iş piyasasında durgunluk diye, çünkü e, aynen dediğiniz gibi pardon. Yani iş durgunluğu var. Bayağı var. Yani şu anda her bir işçi aldığın zaman asgari ücret bin üç yüz, S S K S ile beraber iki bin T L kime gitsek diyor ki bize bir iş yok. Bizim kazancımız yok. Yani böyle bir hastane Urfa'nın yarısını kaldıran bir işçiler kaldıran bir hastane kapanmasını hiç e, doğru bulmuyoruz.
Evet.
Buradan sesimizi duyurmak istiyoruz.
Mağdur gibi.
Mağduruz, çok mağduruz. Allah için Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılar, Başbakanımıza saygılar duyuyorum buradan. Ne yaptılarsa da saygı duyuyorum ama bir an önce el atsınlar buraya.
Evet.
Yani e, tüm personelimiz evde biz perişan olmuşuz. Kim, kim suçluysa onu yakalasınlar. Yani kalkıp böyle bir durduk yerde koskoca hastaneyi kapatmanın hiç kimse hakkı yoktur.
Hiç kimseye yararı da yoktur.
Yani yoktur yani. Çünkü Harran Ovası'na, Şanlıurfa milletine hizmet yaptı bu. Günlük iki bin hasta bakıyordu. Yani iki bin ne demek ya? Sınırsız bir hasta yani. Bugüne kadar herkes memnun oradan. Şu anda e, hastalarımız buradan yoğun bakım bulamıyor. Ankara'ya gidiyor, İstanbul'a gidiyor, Adana'ya gidiyor. Yoğun bakım yeri yok. Ondan sonra ameliyat, kalp ameliyatları dışarı gidiyor. Hani bunu herkesin bilmesini istiyoruz burada.
Evet, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Saygılar efendim. Teşekkür.